Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Aralık ayı ilave macerasının ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Efsanevi zorlukta, yani pembe destansı. Başlamadan önce arkadaşlar mavi destansı ile ilgili bir açıklama yapacağım. Ee, burada ikinci bölümde bug var diyorlar. Ee, bitirdiğimiz zaman ödülleri tekrar alabiliyor musunuz galiba? Ee, ödüllerden faydalanmanızı tavsiye etmem. E, Kabamın bir açıklama yapmasını bekleyin derim arkadaşlar. Yoksa ban yiyebilirsiniz. yani ban yeme riski var burada. Yani bana gelen bilgi böyle, ee, ben böyle duydum. Ee, arkadaşların konuşmasından ee, Burayı şimdilik oynamayın derim Eğer bir açıklama gelmezse oynayıp geçersiniz Ben şimdi oynamayacağım Pembe Destansı'da ikinci bölüme başlıyoruz şimdi İlk rakip yani ilk yerin bossu Reiner askeri bir takım alıyorum Evet bakalım şöyle Karosunda arkadaşlar senin için biraz kömür, kahraman yazıyor. Kahraman saldırganlara özel saldırılarını kullanmayı önleyecek şekilde muhafız tarafından bir güç çubuğu doldurulduğu zaman bir adet sonu belirsiz pasif özel kilit uygulanır diyor. Muhafız yere serildiği zaman bu özel kilit kaldırılır diyor. Yani kısacası kahramanlarınızı getirmeyin arkadaşlar. Sadece kötü karakterlerinizi getirin bu Karayla başlatmak istemiyorsanız. Ama karo zor değil. Baş bence rahat bir şekilde. Şimdi başlayalım. İlk rakibimiz cezalandırıcı 2099. Ben şimdi kahraman kullanayım buna karşı. Mesela R4 kozmik alet sürücümü kullanayım. Bir güç barı doldurduğumuz zaman rakibimizi yere deviriveririz. Ayrıca kozmik alet sürücüyle lanetleme atarsanız L2'ye bağlayıp gücünü de doldurmazsınız rakibiniz. Evet bakın gücüm kitlendi ama güç kazanıyorum hala. Sadece özel saldırı kullanamıyorum. Sonra onu yere devirdim. Bakın açıldı. Hemen atıyorum böyle başa çıkabilirsiniz bu karoyla. Kozmik alet sürücünüz varsa işiniz kolay. Her külünüz varsa da rahat başa çıkarsınız. Sürekli ar saldırı atarak oynarsınız alt tarafı. Son dakika da dayak yedik. E, ee, karonun bir zorluğu yok gördüğünüz gibi. Dümdüz geçebilirsiniz. Şöyle yola devam edelim. Sıradaki rakibim Korkus. Bunda da kötü karakter kullanayım. Hadi Diablo kullanayım. Diablo ve Doom kötü karakter biliyorsunuz. İkisinin de güzel sinerjisi var. Doom Sendele, sendele, üstünde sendeletme olan rakibe garanti kritik atıyor ağır saldırısıyla biliyorsunuz. Evet bakın güç barını doldurdu ama Diablo'nun gücü kilitlenmedi. Çünkü Diablo etkilenmiyor. Yukarıdan kahraman olmadığı için. Korkusu da tam yanıma düştü. Burada bir ağır saldırı dağıtabilirmiş. Hiçbir kez değil ama. Bunda zehir direnci falan mı var? Ne kadar az gidiyor canım? Bayağıdır Diablo'yu kullanmıyordum. Tabii korkutsa da pek kullanmam Diablo'yu. Ondan da olabilir. Sonuç olarak göstermek istediğimi gösterdim. Kötü karakterleri rahatça kullanabilirsiniz rakibi yere devirmeden ama illa bununla kısıtlamayın kendinizi. Kahraman şampiyonlarınızı da getirin demek arkadaşlar. Rahatça dövüşün. Rakip yani bir güç barı doldurduğu zaman yere düşürürsünüz rakibinizi. Hadi kozmik alet sürücü, sürücü kullanayım bir şıpa. Orta saldırılarım enerji saldırısı olduğu için daha çok üner basıyor. Evet şöyle yapalım. Güç barını doldurur doldurmaz onu yere devirdim mesela. Böylece kilidim açıldı. İçim deli gibi hüner basıyor. Güzel saldırı atmasına izin vermiyorum bu yüzden. L1'e engellenemez olur çünkü. L2'sinden kaçmak kolay. Tabii sessizde oynayınca şimdi siz oyunun sesini duyuyorsunuz. Ama mikrofon açık olunca telefonun sesi kısılıyor. Ben duyamıyorum. O yüzden arada Bishop'ın L2'sinden kaçamayabilirim. Çünkü böyle video çekerken veya canlı yayındayken. Çünkü ben telefonun sesini duymuyorum ama siz duyuyorsunuz. Çünkü ben Bishop'ın L2'sinden sesi dinleyerek kaçıyorum. Böyle tam e, kolundaki ışını atacakken böyle patok diye bir ses geliyor ya arkadaşlar. Şimdi yapamadım tabii ağzımla o sesi yapmak da istemiyorum. <laughs> o sesi duyunca arkadaşlar harekete geçiyorum. Öyle kaçıyorum bir çapınla ikisinden. Et gene kozmik hale sürücü kullanıyorum. Ayrıca Nebula'nın iyileşme yapmasını da engelleriz. Ee, lanetleme sayesinde. Taktik şu. Speri yapıp böyle vurup yere deviriyorum onu üstüne üstüme gelsin. l 2 atıyorum. Burada da oluyor gördüğünüz gibi. Bunu da indirdik. Şimdi sırada Wolverine var. Buna güzel bir Diablo gider mesela. İyileşmesini azaltmak için. Kozmik ile Türcü de gider ama hadi Diablo kullanalım. Farklılık olsun diye. Diablo'nun iyileşmeyi tersine çevirme özelliği de olsaydı keşke Sadece iyileşmeyi azaltıyor ama tersine çevirmiyor Çaresizlik ustalığı sayesinde çok daha fazla azaltıyor Ama keşke çaresizlik ustalığının tersine çevirme özelliği de olsaydı Mesela Alev adamın e, iyileşme yetenekli e, Neydi? İyileşme dedim Yakma, Yakması %20 azaltıyor ee, rakibin iyileşme oranını ve tersine de çeviriyor. Öyle özelliği var. Alev adamın mesela. Zehir'in genel özelliği iyileşme azaltma olduğu için Allah'ım ciddi misin son dakika L3 yiyeceğiz şimdi bundan biz ya. Allah Allah. Yerize kaldım. Evet. Devam edelim. Mesela dediğim gibi zehirin ana mekanizması arkadaşlar iyileşmeyi azaltmak ama yakma iyileşme azaltmaz. Alev adamın pasif özelliği bu. Yakmanın iyileşme oranı azaltması alev adamın kendi özgün özelliği. Bu yüzden tersini çevirebiliyor iyileşmeyi onu kastetmek istedim. Evet geldik Rhino'ya Shang-Chi kullanacağım. Evet burada da aynı karo geçerli arkadaşlar onu yere devirmemiz gerekecek e, saldırı yani özel saldırı atmak için. Büyük taarruz ağır hücum karoları var. Bir de hisler karşılıklı var. Hisler karşılıklı karosunu da hiç sevmiyorum. Rakibi yere devirdiğimiz zaman zayıflatıcı bağışıklığı kazanıyor. İğrenç bir şey gerçekten. Şimdi shang onu yere devirmeden bir dövüşmeyi deneyeyim. İlk önce bir sersem ettim şöyle. Şimdi hemen bir e, öz ağır saldırma atmayayım diyorum. Biraz canımı azaltayım. Çünkü yavaşlatmayı kaldıracak üstünden. Ben onu yere devirdiğim zaman. Şimdi devirelim. Bakın nasıl ağır saldırısına kaçıyor. Hemen o da görüyor musunuz? Büyük Taurus Karosu da var. Hemen bir iki atayım. Yavaşlatmayla beraber. Şimdi yere düşeceği için kalkacak o yavaşlatma. Şimdi onu sersemletebilirim. Şimdi bekleyelim. Tiyere devirmeye hazırız. Uy dayak yedik. büyük tarz olunca çift siper yapmamız gerekiyor. Oh 45 kayda vurduk. Ah eh, L3'üm geldi galiba. yapacak bir şey yok. L3 atalım. 4 yük kazanırız. Rastgele hero kullanıyorum. Ama yavaşlatma atan birini getirirseniz arkadaşlar ee, onu yere devire devire işte böyle sürekli yavaşlatmalarınızı atahta rahat oynayabilirsiniz bence. Evet kusursuz zamanlamalı sıyrılma yapıp yapıp duruyorum ben de. Bir iki attım öldü zaten. Belki de bile gerek kalmaz. Şimdi bir ağır saldırı atsam bile ölebilir kritik vurursa aslında. Oh 50k'yı yapıştırdı görüyorsunuz. Evet şu an zayıf atıcı bağışıklı. Evet. L2 atmama gerek kalmadan indi gördüğünüz gibi. Ağır saldırılarınızı daha çok atın. Evet bu ilk maceramız arkadaşlar. Yüzlemeyeceğim. Sağ taraf daha kolay. Tamam ödüllerini aldık. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Ay tekrar oynaya bastım. İkinci bölümünü ilk önce ee, Karos'unu ve son boss'unu incelemem lazım. Kadro değişikliği yapacağım ona göre. Aa pek yakında diyor. Ha tamam açılmamış. O zaman hadi şunu yüzleyelim. Doğru. Birinci bölümün iki, iki macerası ee, aynı anda gelmişti. Ondan sonrakiler bir hafta arayla gelecekti. Şimdi hatırladım benim hatam kusura bakmayın. Evet, Kaptan Amerika. Gördüğünüz gibi burada kara yok. Burada dümdüz. Hero'larınızı kullanabilirsiniz. Herhangi birini getirebilirsiniz. En iyi kadronuzu direkt getirin buraya. Spesifik bir hero getirmenize gerek yok. Sadece Rhino için yavaşlatma atan hero'lar getirebilirsiniz. dahakine kozmik alet sürücü kullanayım da daha hızlı indirsin R4 ya. Ama shang de kullanmayı çok seviyorum. Çok güzel hasar veriyor ya. Oynaması da bir ayrı zevkli. Yani resmen rakibi sersemletiyor, engellenemez oluyor. Sonra rakibin üstünde vuruş hakkına sahibiz direkt. Böyle 7-24 dövebiliyoruz rakibi. Hmm. Discord bildirimi. Arada geliyor. Evet, sıradaki rakibimiz Blade. Kozmik alet sürücü kullanamam buna çünkü boyutsal varlık. Doktordum kullanılmadı. Rastgele hero kullanıyorum. Blade'in yani çoğu zaman arkadaşlar kozmik alet sürücü kullanma hatasını yapıyorum Blade'e karşı. Hep unutuyorum çoğu zaman onun boyutsal varlık olduğunu. Evet, bakın Diablo sinerjisi sayesinde garanti edilmiş Kritiği sender sayesinde Vuruyorum eh, Kanamaya Şöyle hadi bir risk alayım Güzel ee, İkinci R4'ü yapmaya fırsat bulursam o kadar arkadaşlar zamanım yeterse 2. E, ikinci ile dördü büyük ihtimalle doğum yapacağımı söylemiştim zaten. Çok kişinin ilk R4'ü zaten doğum oldu. Siz de tercih edebilirsiniz kesinlikle. İlk R4'ünüzü doğum. Şimdi ben buna L, L1 L2 atsam tüm şeyi kaldırır. Yakmayı kaldırır üstünün ama şimdi atabilirim. Tamam. İyi güçleri var sadece. Evet, biraz uzun sürdü dövüş. Sırada Hulk Bu da üstümüze şok veriyor biliyorsunuz. Kozmik sürücü kullanalım. Mesela burada zırhlanmaları kaldırmak lanetleme ile. Ve neyse çoktan ha, canımız nerede zenginleyecekmişiz valla hop. Engellenemez de açamıyor lanetleme yüzünden tabi. Normalde özel saldırı biri engellenemez onu biliyorsunuz. Ayrıca 11 zırh kırma sayesinde de iyileşmesini yapamıyor. Öyle de güzel bir yanı var kozmik alet sürücünün. Evet sırada kızıl halklar. Hadi halklar kapışsın bu kez de de. güzel. Bir de atabilsem şimdi çok güzel olacak. Hmm. Şimdi bir siper almam lazım. Vallahi aldık. Evet. Oh kendimize de çok güzel hasar veriyoruz vallahi. <laughs> Tabi kızıl halkın fiziksel direnci fazla olduğu için ölümsüz halktan çok fazla hasar almıyor. O da bir gerçek. Şu an ölümsüzlük moduna girdik zaten. Ah son dakika ya. Oh ne hasar veriyor. Vallahi Kızıl Halk bizden çok daha hasar verirmiş. Ama dediğim gibi bunun fiziksel direnci fazla. Kızıl Halk'ın bu verdiği patlama hasarları çünkü biliyorsunuz fiziksel hasar. Enerji hasarı değil. Ondan böyle. Evet hallettik. Oynamayı çok seviyorum ama Kızıl Halk'la. Ay Kızıl Halk diyorum ölümsüz Halk'la. Sırada savaş makinesi var. Hadi buna da halk kullanalım. Bir alabilirsek ne yapacağız? Aynı şeyi alamadık. Kaçış yaptım. <laughs> Hep alışkanlık kaçış yapıyorum. Bunların da ne canı varmış. Yani ağır saldırıya teşvik ettiriyoruz ya. Hmm. Kötü oldu. Hadi atalım diye ki. Şöyle yapalım. Sersin diyelim. Ah canımızı fulluyorduk. Olsun yüz yükümüz üstümüzde kaldı. Çok güzel oldu. Evet geldik gene son bossa ama Rhino'ya ah, ölümsüz Aa, kullanmayacağım. Deli gibi fiziksel direnci var onun da. Az Ama bakın 100 gama yükünü üstünde tutabildik. Eğer fiziksel direnci olan biri olmasaydı çok güzel olurdu. Evet gene senin için biraz kömür karısı var burada. Yine shang yi kullanacağım. Yine aynı taktik. Önce sersem, sonra yavaşlatma, sonra engellenemez. Yere devirmememin sebebi kaldırmasın diye yavaşlatma işimde. Rahat dövüşeyim. Aa doğru büyük taarruzda kaldırıyordu. Normalde kaldıramaz. Büyük taarruz karosundan ötürü kaldırıyor şimdi. Hiç... Allah ağır saldırı yedik kaçamadım ya. Kötü oldu. Neyse adamımız var daha. Niye kaçmadı geri anlamadım ya. Orada geriye çekildi demiştim yani. Ya bazen algılamıyor. Oyun zaten iğrenci çok kötüye gidiyor. Gidişatı kötü oyun hiç şaşırmayın. Ay bak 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 ya. Ben buna bir demleşin atayım da. Yakaladım. Ay, ay ama bağışık oluyor. Hemen atmamak lazım bunu. O kötü. Ama kritik puanım gene artıyor. Hayda bakın nasıl takılıyor oyun ya. Yemezler. Bana bana sökmez bunlar aslan. Ay gene ağır saldırı yedik ya. Hiç, hiçbirinde geri kaçmıyor adam resmen. Ne diyeceksin sonra işte. gene iğrenç karayı etkinleştirdi ama üstümüze hiddet aldık en azından. Hop! Allah'ım ya Rabbim bir salise farkla mı kaçar ya? Bir daha yapayım. <laughs> üstümüze nasıl koştu oradan? Anlamıyorum. Şu atayım L2 ile beraber. Hadi hiddet gitmeden. Ya son dakika mı gider hiddet gerçekten ya? Gitmesi ölürdü, garanti ölürdü hem de. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ucundan yakalıyor her seferinde. Lanetleme Lanetlemeyi yedi. Şimdi kalkacak lanetleme. Hadi bu kez yakala. Oh be. Tamam bitirdik. Zorladı biraz bu kez. Ama bir alet sürücü yani lanetlemesini onun yere devirerek attığı için sürekli ağır saldırı şu falan. Gerçi uzakta atsam ağır saldırıyla iki öyle bağlasam olurdu. Biraz kötü oynadım sadece. Evet. Üstüne motosiklette düştü ve indir aynı. İyi dayak yedik ama. Evet. Ee, bu haftanın ilave macerası da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir ödüllere bakalım şimdi. O bundan 10 tane mi veriyor? İyiymiş. 1000 tane. Evet, bu ne ya? 2 tane birinci kademe temel izocuk. Yani bu efsanevi zorlukta verilirmiş mi şu ya? <laughs> evet. İkinci bölüm dediğim gibi haftaya gelecek arkadaşlar. Ve şimdi beraber kutlama üçüncü kısmı alıyoruz. Buradan 200 parça daha geliyor bu yüzden. Dediğim gibi elektronun boss olduğu e, macera haftaya gelecek. Ve unutmayın mavi destansıdaki ikinci bölümde bag e, bug var diyorlar. Bir açıklama gelene kadar dediğim gibi oynamamanızı öneririm. Eğer bir açıklama gelmezse girin gitsin demek kavan bir şey yapmayacak demektir. Evet bu videomuz sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.